Livera Nisan iki bin yirmi birde başladı aslında hayatına. Kurgu ve kurgu dışı eserler yayımlamak üzere yola çıktık. Bunlar genelde ağırlıklı olarak şu an için çeviri üzerinden ilerliyoruz. Yani yurt dışı kitapların telifini alıyoruz. Burada çevirip okurlara sunuyoruz. Kurgu ve kurgu dışı dediğimiz kitaplar aslında hepsi belli bir kriterler var. Onu da aslında bizim sloganımız olarak nitelendirdiğimiz, öyle gördüğümüz Şimdi ve Burada diye bir alt başlığımız var. O da aslında bizim yapmak istediğimiz şeyi özetleyen bir slogan olmasını dikkat ettik. Şu an yedi kitabımız yayımlandı. Bunların ağırlıklı olarak çoğu kurgu serimizden. İlk kurgu dışı kitabımız da yayımlandı geçenlerde. Axel Honneth'in Bireysel Özgürlüğün Patolojileri adlı kitabı. Haziran sonu itibariyle artık on kitaba ulaşmış olacağız. Yaklaşık şu an elliye yakın kitabın telifini aldık aslında. Bunların tamamına yakını çeviride. Peyderpey geliyor çeviriler. Onlar bir editoryal süreçten geçiyor. Burada da tabii bizim kaliteli bir çalışma yapmak için belli bir zaman ayırmamız gerekiyor ve konusunda uzman editörlerle, işte çevirmenlerle çalışmaya gayret ediyoruz. Bütün kitaplarımız işte defalarca kez okunuyor, defalarca kez gözden geçiriliyor. Zaten uzman çevirmenlerle dediğim gibi çalışmaya gayret ediyoruz. Yıl sonuna kadar da muhtemelen otuz kitabı geçeriz bir aksilik olmazsa. Hatta bu çeviri durumuna göre değişebilir. Burası yani kitabevi olarak tabii İzmir'de çok önemli bir kitabevi olma yolunda ilerliyor. Çünkü içerideki seçki yirmi bine yakın kitap var içeride ve bunların hepsi özenle seçilmiş e, kitaplar. Zaten okurlar buraya geldiğinde hani raflarda şöyle bir göz gezdirdiğinde E, seçkinin özenini direktman anlayacaklardır iyi okurlar. Ve böyle bir ortamda e, aynı zamanda işte hem kahve içip, hem şarap içip, hem yemek yiyip ve böyle bir seçkiyi karıştırarak kitapların da keyfine varabileceğiniz bir ortam burası. O yüzden hem sanat eserleriyle, hem kitaplarla, hem müzikle, hem iyi yemek ve kahveyle ve şarapla bir arada olabileceğiniz bir ortam aslında.